Burak akustik gitarda aynı notadan çıkan sesin klasik gitarda farklı çıktığını fark etmiştir. Daha sonra akustik gitarın tellerini sökerek klasik gitara takmıştır. Telleri klasik gitara taktıktan sonra aynı notadan çıkan sesin iki gitar türünden çıkan sese benzemediğini görmüştür. Evet, burada klasik gitarı görüyoruz. Bunun teli nedir? Naylon gözüküyor. Akustik gitarın teli ise çelik telmiş. Daha sonra ne yapıyor? Bu çelik teli alıyor. Ne yapıyor? Akustik ne yapıyor? Gitara, klasik gitara ne yapıyor? Takıyor. Evet, buna göre diyor hangileri doğrudur? Bakalım. Klasik ve akustik gitarlarda kullanılan tellerin yapıldığı malzemelerin farklı olması aynı notanın iki gitarda farklı duyulmasını sağlamıştır diyor. Neden olmuştur diyor. Doğrudur. Burada da baktığımız zaman tellerin farklı olduğunu görüyoruz. Naylon ve çelik tel. O yüzden bunlar sesin farklı çıkmasını sağlar. Akustik gitar teliyle takılmış klasik gitarda aynı notadan çıkan sesin akustik ve klasik gitardan farklı olması sesi oluşturan etmenin sadece tel olmadığını gösterir. Telin dışında buradaki akustik gitar ve klasik gitarın yapılarının da birbirinin farklı olduğunu gösterir. O yüzden bu da nedir? Doğrudur. Klasik gitar teli akustik gitara takılmış olsaydı ilk işlem sonucu oluşturulan sesle aynı ses elde edilirdi demiş. Hayır, elde edilmezdi. Çünkü ne oldu burada? Klasik gitara biz ne taktık? Çelik tel taktık. Peki akustik gitara naylon tel taksaydık bu klasik gitara takılan çelik tel aynı ses çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü hem gitarlar farklı hem de teller farklı. O yüzden buna doğrudur diyemem. O yüzden 1 ve 2 doğru sadece. O yüzden cevabımız B olur. Yeryüzündeki bir gözlemcinin uzaydan gelerek yeryüzüne inen bir mekiğin sesini duyma miktarı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Uzay mekiğinin X, Y, Z konumları arası mesafeler eşittir ve belirli konumlarda uzay mekiğinin iniş motorları yeryüzüne inene kadar çalışmaktadır diyorum. Sesin duyma miktarları X'de hiç ses yok, Y'de biraz fazla, Z'de daha fazla sesi ne yapıyor? Duyuyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Uzay mekiği Z konumundayken gözlemcinin sesi duyabilmesi gaz ortamda sesin yayıldığını gösterir demiş. Evet, burada gaz atmosferde olduğu için bu doğrudur diyebiliriz. Gözlemcinin uzay mekiğinin sesini Z konumunda Y konumuna göre fazla duymasının nedeni ses kaynağına olan uzaklığın farklı olmasıdır. Evet, Z konumunda nedir? Gözlemciye daha yakın olduğu için nedir? Daha fazla sesi duyuyor ama nedir? Y konumu daha uzaktır. Bu da doğrudur.
Gözlemcinin uzay mekiğinin sesini X konumunda duymayıp Y, Z konumlarında duymasının nedeni uzay mekiğinin X konumundayken ses kaynağı olmamasıdır demiş. Ses kaynağı her zaman oluyor çünkü motor ne yapıyor? Çalışıyor. Buradaki duymamasının nedeni burada havanın olmaması. Çünkü atmosfer dışarısında X konumunda atmosfer dışında olduğu için ses iletecek ortamın olmamasından dolayı ne yapıyor? Bunu duyamıyor. O yüzden bu nedir? Yanlış. Uzay mekiği X konumundayken gözlemcinin sesi duymamasının nedeni sesin yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç duymasıdır. Bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Sesin düzeyini ölçmeye yarayan aletlere desibel metre denir. Sesin iletimiyle ilgili aşağıdaki düzenekler hazırlanmıştır. Düzeneklerde kullanılan desibel metrelerde okunan değerlerin farklı olduğu görülmüştür diyor. Buna göre yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Birinci ve ikinci düzeneklerdeki desibel metrelerde okunan değerlerin farklı okunmasının nedeni zillerin farklı malzemeden yapılmasıdır. Bakıyoruz, buradaki desibel metrelerde farklı olduğuna göre 1'de ve 2'de nedir? Bakır ve çelik zil var. Bu olabilir. Sesin farklı ortamlarda iletiminin farklı olduğunu göstermek için 1-3 düzenekleri kullanılabilir demiş. Sesin farklı ortamlarda iletiminin farklı olduğu. 1-3 düzeneğine bakacak olursak ne var? 1-3'te ilk zillerimiz aynıdır. Ortamlarımız nedir? Sıralaması farklıdır. Bakın burada ilk sırada ne var? Mermer, cam, beton. Burada ne var? Bakır, cam, beton var. O yüzden buradaki bakır ve mermer nedir? Farklıdır. Ortamlar farklıdır. Bunu o yüzden bu düzenek kullanılabilir dedik. Bu doğrudur. İkinci ve üçüncü düzeneklerde desibel metrede okunan değerlerin farklı olmasının tek nedeni diyor bölmelerin farklı olması diyor. 2 ve 3'e bakacak olursak bölmeler farklı, tamam. Mermer, beton, cam, bunlar farklı ama burada ziller de farklı dikkat ederseniz. Bakır ve çelik zil. Tek nedeni bölmelerin farklı olması değil. Nedir? Zillerin de farklı olmasıdır. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. 1 ve 2 doğru olduğu için cevabımız ne olur? A seçeneği olur. U şeklinde borunun bir ucunu lastik balon geçirilerek balonun üzerine pirinç taneleri konulmuştur. Balonun diğer ucuna çelik telden oluşturulmuş bir ses kaynağı eklenerek tokmak yardımıyla ses oluşumu sağlanmıştır diyor. Bu boruların içerisinden gelen farklı maddeler konulduğunda ses kaynağından üretilen sesin pirinç tanesinin hareketini farklı etkilediği gözlenmiştir. U borusuna konulan maddelere göre pirinç tanelerinin hareketleri arasında demir tozu, su, hava ilişkisi olduğu belirlenmiştir. Verilenlere göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diyor bize. Sesin iletimi katı maddelerde sıvı maddelere göre daha iyidir demiş. Katı ve sıvıya göre daha iyidir demiş. Evet, burada gördüğünüz gibi demir tozunda fazla olduğu için bunu söyleyebiliriz.
Ses kaynağından çıkan sesler farklı ortamlarda farklı algılanabilir demiş. Hava, su ve demir tozu 3 farklı ortam olduğu için buradaki sesler farklı algılanabilir. Bunu da çıkartabiliriz. Farklı kaynaklardan farklı sesler elde edilir demiş. Ne yazık ki burada farklı kaynağımız yok. Kaynak aynı bakın. Tokmak ve zil burada nedir? Gördüğünüz gibi aynıdır. O yüzden farklı kaynak diyemeyiz buraya. O yüzden bu olmaz. 1 ve 2 olur. Cevabımız B.